Nereye gitmiştin Sampurna anne?
Aa, ben mabede gitmiştim.
Neden ellerinde toprak var öyleyse?
Bilmiyorum, bulaşmış bir yerden. Neden bu kadar soru soruyorsun? Sanki bir şey saklıyormuşum gibi. Bana inanmıyor musun sen?
Yo yo, sana inanıyorum Sampurna anneciğim. Neyse, hadi hemen mutfağa gitmemiz gerekiyor. Hazırlıkları hemen başlayalım. Saat dokuz olmadan hazırlıkları bitirelim. O zaman amcam çok mutlu olur. Pamuk gibi biri haline gelir. Amcam mutlu olunca da sana anahtarları kendi elleriyle verir.
Ha, sen merak etme. Her şeyin bir vakti var, tamam mı? Hadi. Triloçan'a asla hizmet etmeyeceğim. Gör bak Bondita. Yakında sen de benden yana olacaksın. Anahtar meselesine gelecek olursak, bugün yarın benim olacak o anahtarlar.
Avukat bey, kahven hazır.
Bondita. Rica ediyorum telaffuzuna dikkat et. Kafe değil.
Biliyorum, kafe değil kahve.
E,
Okula gidiyorum ya, doğrusunu öğrendim tabii. Ama öteki daha sevimli duruyor bence. Kahve.
peki söyler misin bana, senin kadar sevimli mi yoksa değil mi?
Peki ne yapıyorsun avukat bey?
Bir davaya hazırlanıyorum Bondita. Oldukça kafa karıştırıcı bir dava.
Neden?
Çünkü Bondita, bir yandan her iki tarafında haklı olduğunu düşünüyorum. Yani kendi bakış açılarına göre her ikisi de haklı ve her ikisi de ne yazık ki haksız. Çok ilginç, öyle değil mi? Mesele şu ki hangisi gerçekten doğru ve yanlış, bunu anlamama yardımcı olacak delil maalesef elimde yok. Aslında <clears throat> bir dava daha var. Meselenin Meselenin aslını biliyorum ama suçlunun kim olduğunu da biliyorum. Suçlu tam olarak Bondita Roy Chaudhry diye önümüze çıktı. Suçuysa çok tatlı tüketmek.
Biliyor musun? Amcam nasıl da her şeyi sana anlatıyor, hiç anlamıyorum doğrusu.
Anlatmasına gerek yok çünkü Bondita Roy Chaudhry hırsızlıkta hiç de başarılı değil. Al da şununla yüzünü temizle bakalım avukat hanım. Delilleri ortadan kaldır. Al bakalım.
Ben kendim yemedim ki avukat bey.
Öyle mi?
Sampurna anne yedirdi.
Hmm.
O benim tatlıyı ne kadar sevdiğimi iyi biliyor. Neyse ki bana senden başka tatlı yediren biri daha var avukat bey.
Evet Bondita, karşına böyle daha birçok insan çıkacak ama unutma ki bademli irmik tatlısı sadece benden sorulur, bir başkasından değil.
Evet avukat bey. Ben sana bir şey sormak istiyorum.
Sor tabii.
Bir hikayenin hangi kısmının doğru olduğunu anlamıyorsan hangi tarafta olacağını nasıl seçtin o zaman? Bunu yapmadan evvel ne düşündün? Yani aklından ne geçti?
Bondita, iç sesimi dinledim ve hangi tarafın haklı olduğunu hissettiysem ondan taraf oldum. Akılla ne yapman gerektiğine karar veremeyince her zaman iç sesine kulak vermelisin. Bondita, nereye daldın sen söyle? Yoksa iç sesin bir şeyler mi fısıldıyor?
Evet avukat bey.
Ne diyor?
İç sesim durmadan bir şeyler söylüyor bana. Az önce gidip tatlı yememi söyledi mesela. Durmadan değişip duruyor tabii. Şimdi de meyve ye diyor bana.
Bondita, o iç sesin değil, <laughs> midenin sesi.
Gitmem gerek. Lafa tuttun beni. Saatlerdir burada seninle konuşuyorum.
Nasıl? Ben mi seni lafa tuttum?
Evet. Yoksa hala burada ne işim olacak?
Ha?
Biraz sessizliğe ihtiyacım var.
Demek öyle.
Avukat olan kim? Sen mi ben mi?
Bondita, avukat olan benim ama sen böyle konuşmaya devam edecek olursan yakında sen de avukat çıkacaksın bilesin. Zira sen de çenesi ziyadesiyle kuvvetli birisin.
Üç ay. Üç aydır ödeme bekliyoruz sizden. Hesapları kendi gözlerimle gördüm. Ödeme yapılacaksa artık bir an evvel yapılmalı diyorum. Ne dersin? Binoy, sen dur biraz. Adın Binoy mu senin? Binoy.
Söylesene, dünürlerin nerede? Hiçbir yerde göremiyorum onları.
Benden ziyade senin dünürün gibiler. Sürekli seni sorup duruyorlar. Buralarda bir yerdedirler.
Yani daha gitmediler mi?
Hayır, hala evdeler.
Hmm. Alo. Hat kopmuş.
Amcacığım,
Efendim?
bugün hazırlıkları Sampurna anne yaptı. Buraya gelin geldiğimde bana tarif ettiğin gibi. Ben gözlemeleri yuvarlak bile yapamıyordum. Üstelik çok uğraşıyordum. Ama bir türlü olmuyordu. Ama Sampurna anne her şeyi mükemmel yapıyor amcacığım. Helvanın kokusu köylere kadar bile gitmiştir. Tadına bir baksan amca, öve öve bitiremezsin. Dinle Bondita, sen her şeyden elini çek. Bundan böyle mutfakla Sampurna annen ilgilenecek. Anladın mı dersin? Anlaştık mı?
Kızım, mesele sadece yemeğin lezzeti değil, hangi duygularla hazırlandığı da çok mühim. Eğer insanın kalbi temiz, ruhu safsa, düşünceleri ve duyguları temizse, işte o vakit elinden çıkan yemekler de aynı temizliğe sahip demektir. Bunu aklından sakın çıkarma Bondita, tamam mı kızım? Yoksa Tanrı katında kabul görmez hiçbiri.
Ben biliyorum. Tanrı Sampurna annenin yaptıklarını kabul edecektir. Çünkü o da temiz kalple yaptığı yemekleri. Gör bak. Yer yemez anahtarları ona vereceksin amcacığım. Çünkü ben ona anahtarları vereceğine dair söz verdim.
Hayır, öyle bir şey olacağını hiç sanmıyorum kızım.
Lütfen herkes yemek duası için toplansın.
Hadi kızım.
Evin gelini gelsin. O yüzden duayı sen başlat kızım.
Olmaz Peder Bey. Burada evin en büyük gelini Sampurna anne. Sampurna anne benden hem yaş olarak hem de statü olarak yukarıda. Duayı onun başlatması daha uygun olur.
Doğru dedin Bondita. Sampurna, git kızım. Başlat duayı.
Hmm.
Karına söyle, buraya evin hanımı olarak değil, gelinimizin ablası olarak geldi. Ve eve dışarıdan toz girerse bunu asla kabul edemeyiz. Evi mahvettin! Defol git buradan şimdi! Defol!
Hizmetçiyken beni aşağıladığın çok oldu Triloçan. Ama günün birinde seni herkesin önünde, özellikle yeğenin Anirudh rezil edecek. İşte o zaman gününü göreceksin.
Hadi şimdi dua edelim.
Dur! Bunları daha önceden mutlaka kontrol etmem gerekiyor.
Tabii her zaman ne hazırlanıyorsa ondan hazırladım ben de.
Evet amcacığım.
Tabii. Görelim bakalım. Heh, neden bu kadar kokuyor bunlar? Ne koydun bunun içine? Berbat kokuyor. Çok kötü kokuyor. Bu da ne böyle?
Yüce Tanrım, Yüce Tanrım.
Duaya bunu mu getirecektin sen? Söylesene. Roy Chaudhry malikanesine uğursuzluk getirdiğin yetmedi. Şimdi bir de soframıza bunu mu getirecektin sen? Böyle bir günaha girmekten hiç mi korkmadın söyle bana? Bizi bırak, bu, bu yüce tanrıdan da mı hiç korkmadın sen? Korkmaz mısın?
Ben hiçbir şey yapmadım. İnanın bana. Yemekleri düzgünce hazırladım. Bondita sen de söyle. Kendi gözlerinle gördün.
Evet amcacığım. Helva gerçekten enfes kokuyordu.
Enfes mi?
Ne olduğunu gerçekten hiç anlamadım ben. Kimseye bir zararım yok ki benim. Kim neden böyle bir şey yaptı?
Kim ilk pişirdiğim yemeğin böyle olmasını istedi?
Sakin ol Sampurna anne.
Nasıl sakin olalım? Korkunç şeyler olabilirdi.
Bu kokunun aynısı üst kattaki odada da vardı. Gelmişti burnuma.
Ne ara geldi?
Ee, şey, çamaşır asmaya giderken duymuştum bunu, evet.
Koku hangi odadan geliyordu?
Bay... Bay Triloçan'ın odasından gelmişti.
Amca?
Ne? Ne saçmalıyorsunuz siz? Odamdan koku mu geliyor? Ne saçmalıyorsunuz? Benim odam evin en temiz odasıdır, tamam mı? Bunu anladın mı? Gelse gelse tütsü kokusu gelir. Beni nasıl böyle bir şeyle itham edersiniz siz? Hepiniz toplanmış bana iftira atıyorsunuz, öyle değil mi? Söylesene. Şimdi de kızını kurtarmak için mi yapıyorsun?
Yüce Tanrım, hepinizin huzurunda yalan söyleyecek halim yok ya. Ama bana inanmıyorsanız gelin göstereyim size. Gelin benimle.
Gidip bakalım. İşte. Var mı? Var mı bir koku? Yok, öyle değil mi? Neden yalan söylüyorsun? Söylesene. Bu dinsiz, imansız insanların niyetleri çok kötü. Koku işte buradan geliyor, görmüyor musunuz? Bütün odayı o kokutuyor.
Amca.
Kapıyı açın.
Dur, nasıl?
Geldi mi koku?
Amca. Gerçekten biraz koku var. Bihari bak bakalım nereden geliyor.
Bir araya gerek yok. Durun. Ben bakarım. Ee, şey... Bu da ne? Aa, bu... Bu fare tuzağı.
Odamda ne arıyor ki bu?
Oo, oo.
Hmm, hmm. Eh.
Bu fare tuzağının odanızda ne işi var?
İyi düşün. Çünkü gerçek ortaya çıkarsa Anirudh da Bondita da seninle bir daha asla konuşmazlar.
Abi, bana Sampurna'nın temiz kalple yemek yapamayacağını söyledin. Aslında yapmamasını istemişsin. Bu yüzden yemeğin içine fare ölüsü attın değil mi? Yani bunun arkasında sen varsın, öyle değil mi? Ha? Anlat da herkes öğrensin.
Sen ne diyorsun Binoy? Benden, benden şüphe mi ediyorsun sen?
Hayır, senden şüphe etmiyorum abi. Aklımdan geçeni söylüyorum, o kadar.
Yüce Tanrım, demek sırf yemeğe atmak için fare tuzağı kurdun. Aman Tanrım, demek bu yüzden böyle kokuyordu. Iıı.
Niyetimin kötü olmadığına inanmanız için kendimi daha kaç defa ispat etmem gerekiyor, söyler misiniz? Daha kaç sınavdan geçmem gerekiyor? Niçin bana inanmıyorsunuz? Eğer burada olmamdan memnun değilseniz, o zaman geriye bir seçenek kalıyor. Gidip kendimi öldüreyim.
Hayır, hayır. Sampurna anne.
Yok öyle bir şey Sampurna anne. Benim amcam asla öyle bir şey yapmaz. Amcam için inanç nedenle önemli, bunu herkes bilir. Dua töreni yemeğinde en küçük bir hataya dahi tahammül edemez o. Ben bundan çok eminim. Seni bu duruma düşürmek için o yemeği asla kirletmez. Buna asla inanmıyorum.
Amcam Tanrı'nın adını anmadan hiçbir şey yapmaz. Ben amcama çok güveniyorum. Böyle bir yemeğin mabede girmesine müsaade eder mi hiç? Amcam hakkında böyle düşünmek bile büyük günah avukat bey.
Bondita, bütün bu olup bitene rağmen hala amcandan tarafsın, görmedin mi? Yemeğin içine atmak için fare yakalamış. Sense hala kalkmış onu savunuyorsun Bondita.
Evet yenge. Olan biteni görünce amcamın asla böyle bir şey yapmayacağından emin oldum.
İnatçı ki ne inatçı bu Bondita. Triloçan'a toz kondurmuyor toz. Öyle ya da böyle kurtarmaya çalışıyor onu.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.